Peki yirmi yılda nasıl bir ülke bu hale geldi? En başa bağlarsak, Uğur Mumcu'nun katledilmesinden, Ahmet Taner Kışlalı'nın katledilmesinden, Musa Anter'in katledilmesinden, bütün bu süreçlerden, bu siyasi cinayetlerden, bu kabus içerisinde Hrant Dink'in katledilmesinden, bütün bu süreçlerin sonunda buraya nasıl geldik? Ve nasıl mafyanın devletleştiği bir ülke haline geldik? Şimdi bunun bu yirmi yılda çok büyük ipuçları olduğunu düşünüyorum. Birincisi bir yolsuzluk sistemi inşa edildi. Bir soygun düzeni inşa edildi. Bu soygun düzeni inşa ettiğinizde birinci arayacağınız temel dayanağınız şu olur: cezalandırılmamak. Çünkü bir ülkenin kaynaklarını, bir ülkenin bütün kaynaklarını, bir ülkenin halkının vergilerini, bir ülkenin değerlerini çalıyorsunuz. Bunun için denge ve denetleme sisteminin olmadığı, yargı sisteminin olmadığı bir düzene mecbursunuz. Öyle bir düzen olmazsa bunu yaptığınız için yargılanırsınız. Bunun cezasını çekersiniz, bu sisteminizi yürütemezsiniz. Bunun için de Türkiye'de bir tek adam rejimi inşa ettiler. Evet, ideolojik politik mutlaka öngörüleri vardı. İdeolojik politik amaçları da var bununla ilgili. Laiklikle dertleri var, devletle, cumhuriyet değerleriyle, cumhuriyetle dertleri var. Elbette bunlar da devam ediyor. İnanın bu popülist, bu e, oportunist, bu gerçekten hiçbir değeri olmayan iktidar anlayışı, sadece ranta dayalı, paraya dayalı, dayalı, soygun düzenine dayalı bu anlayışın, bu sistemi inşa etmesinin en temel motivasyonlarından bir tanesi soygununu devam ettirebilmek, rantını devam ettirebilmek, kendi cebini bir azınlığın bütün ülkenin kaynaklarıyla, bütün ülkenin çalışkan insanlarının, bu ülkenin emekçi insanlarının bütün kaynaklarını sömürebileceği bir sistemi devam ettirmek motivasyonuyla bunu yaptı. Bunu yaparken, yani bu soygun düzenini koruyacağı mekanizmaları inşa ederken de belirli aygıtlara ihtiyaç duyuyorlar. Bu aygıtlardan bir tanesi tarikatlarsa, bir tanesi de mafya. Şimdi hiçbir şey rastlantı değil. Ben gazetecilik yapıyorum. Herhangi bir alanda uzmanlaşmış bir gazeteci değilim. Her konuda da haber hazırlıyoruz, her konuda haber yazıyoruz. Ama bakıyorum son yıllarda sürekli tarikat ve mafya haberleriyle uğraşıyorum. Bu bir tercih değil, biliyor musunuz? Yani düşünmedim bunu. Ya ben tarikat haberleriyle uğraşayım, mafya haberleriyle uğraşayım falan diye düşünmedim. Çünkü oradan patlıyor bu sistem. Orada bu sistemin gerçekleriyle yüzleşiyorsunuz ve bunları yazmaya başlıyorsunuz. Ve bunların tarihsel olarak bir bütünlüğü var. Yani Uğur Mumcu'nun da anlattığı, daha önce bizden önceki gazetecilerin de anlattığı ve bizim de anlatmaya devam ettiğimiz, ustalarımızdan öğrenerek de anlatmaya devam ettiğimiz, tarihini bildiğimiz bu sistem aynı ayaklar üzerinde devam ediyor.
Ve ikisi de aynı kökene dayanıyor. Bakın bu da bir rastlantı değil. Tarikatların, Türkiye'deki tarikatlarla mafya aynı kodlara sahiptir. Öyle mafyaya baktığınızda bir gladyo örgütlenmesi diye tarif ederiz. İşte Türkiye'deki demokratik, devrimci, sosyalist, sol değerler yükseldikçe bunu Sovyetlere, Soğuk Savaş döneminde bir yakınlaşma olarak görülüp NATO ve A B D, Amerika Birleşik Devletleri'nin buna karşı bir örgütlenme biçimidir mafyanın. Yani bunları kuralım, paramiliter güçler oluşturalım, bu paramiliter güçlerle de o demokratik değerleri savunanlara karşı bir saldırı gerçekleştirelim. Ve bu konuda da hukuki sınırları tanımayalım. Mafya böyle kurulmuştur. Yani antikomünist bir dayanağı vardır. Antisosyalist, antidemokratik bir dayanağı vardır. Tarikatların da aynıdır, biliyor musunuz? Bütün tarikatlara bakın. Yani FETÖ'cülerin de yapılanmalarına bakın. FETÖ'nün geçmişteki oluşum süreçlerine bakın. Yine bu tarikatların pek çoğu bu antikomünist örgütlenmelerde, antisosyalist, antidemokratik, yani demokrat karşıtı o örgütlenmelerin, yani demokratik insanlara karşı direniş yapan o örgütlenmelerin temeline dayandıklarını görürsünüz.